Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda yabancıların Türkiye'deki şirketlerde yurt dışı başvuru yoluyla çalışma izinlerinden bahsetmiştik. Bu videomuzda yabancıların Türkiye'de kaçak çalıştırılması durumunda doğabilecek cezaları, sınır dışı edilmeleri ve sınır dışı durumlarının kaldırılmasından bahsedeceğiz. Peki yabancıların ülkemizde kaçak çalıştırılmasından doğan cezalar ve hukuki sorumlulukları nelerdir? Türkiye merkezli bir şirkette yabancıların çalışma izni olmaksızın kaçak çalıştırılmaları durumunda cezai işlem uygulanmaktadır. Çalışma izni olmadan bağımsız veya bir iş yerine bağımlı olarak çalışan ve bunları çalıştıranlarla yasada belirtilen bildirim yükümlülüğünü yerine getirmeyenlere uygulanan idari para cezalarını videomuzda görebilirsiniz. Bir önceki videolarımızda anlattığımız çalışma izin süreçlerini yerine getirmeyerek bildirimlerini yapmayan yabancılarla ilgili usul ve esaslar 6735 sayılı Uluslararası İş Gücü Kanunu'nu 13 Ağustos 2016 tarihli 29.800 sayılı resmi gazetede yayımlanıp yürürlüğe girmiştir. Bu cezalar, verilen idari para cezaları tebliğinden itibaren bir ay içinde ödenir. Fiillerin tekrarı halinde idari para cezaları bir kat arttırılarak uygulanır. Kaçak yabancı çalıştıran işverenler, yabancının ve varsa eş ve çocuklarının konaklama giderleri ile ülkelerine dönmeleri için gerekli masrafları ve gerektiğinde sağlık harcamalarını karşılamak zorundadır. Çalışma izni bulunmadan çalıştığı tespit edilen yabancılar, sınır dışı edilmek üzere İçişleri Bakanlığı'na bildirilir. Deport veya sınır dışı kararı 6458 sayılı kanunun 53. maddesi kapsamında Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün talimatıyla ya da valiliklerce kendiliğinden alınabilir. Aynı kanun kapsamında yabancıların Türkiye'ye girişine en fazla 5 yıl süreyle yasak konulabileceği belirlenmiştir. Bu süre her durum ve olay bakımından ayrıca belirlenir. Yabancı deport kararı kimler hakkında alınır? Deport kararı sınır dışı şu kişiler hakkında alınabilir. İşlediği suç sebebiyle hapis cezasına mahkum edilmiş ve idarece sınır dışı edilmesi uygun görülenler, terör örgütü üyesi, yöneticisi, sempatizanı olanlar, Türkiye'ye girişte vize yahut ikamet izinlerinde sahte belge kullanan ya da yanlış bilgi verenler, Türkiye'de iken geçimini illegal yollardan sağlayanlar, kamu düzeni, sağlık ve güvenliği için tehdit oluşturan kişiler, ikamet izni iptal edilen kişiler, çalışma izni olmaksızın çalıştığı tespit edilenler, Türkiye'ye illegal yollardan giren veya çıkanlar, hakkında ülkeye giriş yasağı varken Türkiye'ye gelenler, uluslararası koruma statüsü başvurusu reddedilenler, koruma statüsü süresi sona erenler ve koruma statüsü iptal edilenler hakkında deport kararı alınabilir. Sınır dışı kararının verilmesi halinde bu karar iki şekilde kaldırılabilir. 1. Meşruhatlı vize alınması. 2. Deport kaldırma kararı için iptal davası açılması şeklinde olabilir. Bir sonraki videomuzda Türkiye'deki yabancıların oturma izin alım süreçlerinden bahsedeceğiz. Sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleri ile ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.